Bir Metaverse çılgınlığıdır gidiyor. Türkler Metaverse'de arsa alma fikrine bayıldılar. Herkes orada bir dikili ağacı olsun peşinde. Torunlarımıza bir şey bırakalım istiyoruz. Ama bu biraz riskli. Çünkü hangi Metaverse evrenlerin başarılı olacağını, hangi ülkelere akım olacağını gelecekte bilmiyoruz. Gerçekten risk alıyorsunuz. Ben Metaverse'ün gelecekte büyük bir iş olacağına eminim. İnternetin yerini almaya aday olduğunu düşünüyorum ve Metaverse'deki pek çok ülkenin, şirketin değerleneceğine inanıyorum. Ama arsa almak tek opsiyon değil burada. Başka bir seçenek daha var. O seçenek de nedir? Metaverse evrenine teknoloji üreten veya bu evrende ayarlanacak olan şirketlere yatırım yapmak. Yani geliri, zararı, karı, bilançosu olan şirketlere. Özellikle Amerika borsasında çok sayıda şirket var bu konuda işlem gören ve ben bunlara da değil hatta bir fona yatırım yapmayı daha da akılcı görüyorum. Çünkü tek tek şirket seçmek de zor. Oysa iyi bir fon var, daha doğrusu bir E T F, Exchange Traded Fund var. Amerika'da New York Stock Exchange'de işlem görüyor. Adı Meta. Ona yatırım yapmak daha iyi bir fikir olabilir gibi geliyor bana. Tabii bunu söylerken asla bir yatırım tavsiyesi vermediğimi de unutmayın. Ben bir yatırım danışmanı değilim. Yatırım danışmanlığı zor bir iş. Metaverse gibi çok riskli bir ortamda yatırım danışmanlığı daha da zor bir iş. Kendi araştırmanızı yapmalısınız. Ama ben Meta hakkında bildiklerimi bugün sizle paylaşacağım. Ve benim Meta'da küçük bir hissem var. Eğer Metaverse evreni büyürse Meta'daki o hissemin değer kazanabileceğine inanıyorum. Orada kaybedeceğim paraya da üzülmem fazla. Küçük bir yatırım var çünkü. Ama bugün sizle Meta'yı paylaşmak istiyorum. Çünkü belki de arsa almaktan veya tek tek şirket seçmekten daha iyi bir yöntem olabilir. Hazırsanız başlıyoruz. Meta, Roundhill Investment isimli oldukça büyük bir yatırım kuruluşunun çıkarttığı Metaverse'a odaklanmış bir E T F, bir Exchange Traded Fund. E, kısaltması Meta diye geçiyor. New York Stock Exchange'de işlem görüyor. dokuz yüz yirmi üç milyon dolarlık varlık var şu anda. Yönettiği altmış altı milyon yüz yetmiş beş binde hisse var alınabilecek. E, hisse başı fiyat şu anda ben bu videoyu çekerken on dört dolarlara yakın civarda geçiyor. Nasıl hesaplıyorsunuz? dokuz yüz yirmi üç milyon bölü altmış altı milyon yüz yetmiş beş bin yaparsanız bir hissenin fiyatını buluyor olursunuz. Roundhill Investments, Meta E T F'in amacını yatırımcılara Metaverse evrene yatırım yapma fırsatları sunmak olduğunu söylüyor. Ve diyor ki Metaverse ileride internetin yerini alacak, son derece büyük bir yer olacak ve gerçek deneyimlerle sanal deneyimlerin birleştiği, insanların sınırsızca katılabildiği ve kendi içerisinde bir ekonomisi olan bir sisteme dönüşecek. Biz de buna yatırım yapmanızı istiyoruz diyor. Bu E T F'in takip edeceği temel endeksin adını Bull Metaverse Index olarak tanımlıyor. Şurada sol alt köşede görüyorsunuz. Onun da kısaltması Bull Meta diye geçiyor. Bull Meta Index'in kapsamına giren şirketlerin de değeri kabaca altmış sekiz milyar dolar civarında ve yedi ülkede böyle şirketler var diyor. Bu çerçevede baktığımızda yedi ayrı kategoride şirket var. Bunlardan bir tanesi compute, yani işlemci şirketleri. Nvidia mesela oraya giriyor. İşte dünyanın en büyük G P U üreticilerinden. Networking şirketleri var. Bunlar bağlantıları sağlayan mesela telekom şirketleri buraya giriyor. Sanal platformlar, işte hepimizin çok sevdiği Decentrland gibi, Fortnite gibi platformları üreten firmalar buraya giriyorlar. Interchange standards dediklerimiz, bunlar bu farklı Metaverse evrenler arasındaki geçişi sağlayan, ticareti sağlayan ara çözümleri üreten firmalar. Payment firmaları, yani ödeme firmaları, bu platformlar üzerinde ödeme almamızı sağlayanlar. E, içerik üreticiler veya içerikleri koruyan, saklayan, kimlik üreten, mesela avatar yaratma şirketleri, bunları saklama şirketleri e, buraya giriyor. Altıncı kategori ve son olarak da donanım şirketleri, yani nedir işte gözlükler, eldivenler, bu evrende oyun oynamak, mutlu olmak için kullanmamız gereken ekipmanlar. Bu yedi ayrı kategoride yatırımları var şirketin. Meta E T F'i burada gelecekle ilgili iki tahmin de bize sunuyor. Diyor ki A R K Research'ın yaptığı araştırmaya göre sanal dünyaların büyüklüğü iki bin yirmi beş yılında dört yüz milyar doları bulacak diyor. Öte yandan Bloomberg Intelligence'ın yaptığı bir çalışmaya göre de Metaverse'ün büyüklüğü iki bin yirmi dörtte sekiz yüz milyar doları bulabilir diyor. Bunun içerisinde Metaverse donanımları, network ürünleri, işlemci ürünleri, ödeme kategorileri gibi kategoriler girer diyor. Tabii bunlar bazı tahminler. O tahminlerin de tabanlarına iyi bakmak lazım. Çünkü burada çok yeni gelişen bir evren. Bu kadar yeni gelişen evrenlerde söylenen her şey yanlış çıkabilir. Olumlu veya olumsuz yönde. Bunu asla unutmamak lazım. Çünkü Metaverse daha pek yok. Metaverse inşa halinde, şantiye halinde ve oraya yapacağınız yatırımlar da bu yüzden riskli. Bunları da söylediği ileride böyle olabilir diyor. Şu anda bu büyüklükler henüz yok. Peki Meta'nın tanıtım dokümanı biraz daha aşağı doğru kayalım. Burada e, hisse senedinin şu ana kadarki hareketini gösteriyor. Pek de bir yere varmamış açıkçası. on beş dolardan piyasaya çıkmış. Bir ara on yedi dolarla gitmiş. Şu anda on dört dolarlar civarında işlem görüyor. Fazla bir hareket yok. Aslında E T F'lerde zaten çok sert hareketler genelde beklemeyiz. Bu E T F ortalamasına göre sertçe bir hareket olmuş. Çünkü bünyelerinde pek çok hisse senedi bulundururlar. Biraz sonra bu E T F'in bünyesindeki hisse senedi detayına gireceğiz. Onların bir bölümü çok güvenli şirketler. Kolay kolay tepki vermezler borsalara. Ama biliyorsunuz bu aralar Amerikan borsası sert dalgalanıyor bu faizler vesaire hikayesine. Ondan dolayı bir miktar etkilenmişe benziyor. Şunu unutmamakta fayda var. E T F yatırımları asla bir birey olarak seçeceğiniz hisseler kadar iyi sonuçlar üretmeyebilirler. Çünkü bunlar genel fonlar yönetiyor. Öte yandan aşağı doğru riskleri biraz daha az. Yani çok iddialıysanız ben çok doğru hisse senedi seçebilirim diyorsanız hisse alın. Ama iddialı değilseniz o kadar vaktim de yok benim buna ayıracak diyorsanız bir E T F daha iyi bir çözüm olabiliyor. Peki şimdi dokümanda biraz daha aşağı kayalım ve benim için asıl heyecanlı yer olan şirketlere gelelim. Bu E T F'in bünyesinde hangi şirketler var? İlk ondakilere bakalım önce. Top on Holdings demiş. Meta Platforms diyor birinci. Bu hangisi? Bu hangi şirket? Facebook tabii yeni ismiyle. E doğal, Facebook bu işe çok iddialı giriyor Metaverse'e. Bu şirket de buna çok ağırlık vermiş. Toplam fonun yüzde sekiz nokta altmış dördü burada. İkinci en büyük yatırım Nvidia'da. Nvidia bir e, G P U yöneticisi, yani bu oyun evreninin çok ihtiyaç duyduğu hızlı işlemciler üretiyorlar.
Artı Nvidia bir e, Nvidia Omniverse diye Metaverse'e uygun bir ortam yaratacağını da duyurdu. Burada da bütün bu işlerin hallolması konusunda donanım desteği ve belki uzaktan bulut hizmetleri de vereceğini duyurdu. Bu da şirketi iddialı kılıyor. Sonra Microsoft var. Microsoft Metaverse'de biz de olacağız dedi ama somut bir e, hareketini bilmiyorum henüz. Roblox bir oyun firması. E, çocuklarınız varsa evde Minecraft oynayanlar Roblox'u gayet iyi biliyorsunuz. Çok iddialı oyunlardan. Bir Metaverse oyunu değil ama Metaverse'e katılacak gibi bir N F T'leşme süreciyle beraber. Unity Software, Software önemli bir şirket çünkü Unreal Engine ile beraber bu evrenin en büyük platform sağlayıcılarından. Yanılmıyorsam Fortnite'ın da sahibi. O yüzden önemli bir şirket. Hani burayı böyle iOS, Android gibi düşünecek olursanız Unity var, bir de Unreal Engine var. Unity o yüzden tam bir Metaverse şirket diyebilirim. Taiwan Semiconductor bir işte ismi üstünde mikro işlemci firması. Snap bir sosyal medya firması. Herhalde buradaki içerikler sayesinde Metaverse satacağını, Facebook gibi bir şey yapacağını düşünmüşler. Apple Metaverse'de iddialı. Geçen hafta Facebook'un önemli oyuncularından birini transfer ettiler hatta bünyeye. E, kendi gözlüklerini geliştirdiklerini biliyoruz. Çok ciddi bir donanım firması. E, cep telefonlarındaki artırılmış gerçeklikle de illa gözlük olmadan evrenlere girmek mümkün. Artı Apple Store da çok büyük. O yüzden onun da burada olması doğal. Amazon bir yandan bulut tarafında çok büyük hizmetler sunuyor. Bir yandan da muhtemelen Metaverse'de de yeni akımları olacaktır. Qualcomm da büyük bir telekom şirketi olarak burada devreye giriyor. Yani şimdi burada ilk ona baktığımızda oldukça güvenli bir E T F olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu şirketlerin hepsi bu E T F işi olmasa da, yani belki Unity ile Roblox'u biraz istisna tutarsak işler devam ederler. Kaldı ki Roblox şu anda halka açık. Metaverse olmadan da karlı. Unity'de, Fortnite'de ona yetebilir tek başına. Ama yine de bu iki şirket daha e, Metaverse'e bağımlılar. Diğer şirketler zaten mevcutta da süper karlı işleri var. O yüzden Metaverse evreni çok kötü gitse bile bunlar çok kötü etkilenmez. Ama bunun tabii olumsuz yönü ne? E, bu şirketlerin Metaverse sayesindeki büyüme eğrileri örneğin bir Decentrland kadar çılgınca da olmaz. Bu da biraz riski azalttığı gibi getiri fırsatını azaltıyor. Ama şu sağdaki tuşa tıklarsak biraz daha detaylara gidebiliriz. Ben bunu hep yapmayı seviyorum çünkü E T F'lerin bünyesindeki şirketleri gördüğümde onların detaylarını sonra gidip inceleyip kendime yeni cevherler de yakalamak mümkün olabiliyor. Evet, oraya tıkladığımızda detayları görüyoruz artık. İlk on şirketin dışına kalanları da görüyoruz. İlk onu zaten demin inceledik. Ne var burada enteresan? A M D var, Tencent var. Yine bunlar büyük şirketler. Tencent biliyorsunuz Çin'in en büyük sosyal medyası. A M D yine mikroçip üreticisi. Samsung var. Samsung Metaverse ile ilgili çok iddialı işler peşinde. Televizyonlarını Metaverse uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Bildiğim kadarıyla onlar da bir gözlük üzerine çalışıyorlar şu anda. Electronic Arts var. E A bir oyun firması. Burada olması normal. Coinbase bir biliyorsunuz e, kripto pazarı en büyüklerden bir tanesi. Disney var burada. Disney çünkü Metaverse'e epey etkin gireceğim, kendi evrenimi yaratacağım diyor.
Başka neler var? Cloudflare var. Çok büyük bir bulut işlemci. Nike var. Nike da geçenlerde ben de burada yer alacağım, Metaverse üzerinde ayakkabılar vesaire satacağım, kendi dükkanımı açacağım diyordu. Ödeme şirketleri var. PayPal gibi, Block gibi oyun firmaları var. Yani Matterport mesela ilginç firma, yine benim beğendiğim bir firma. Üç boyutlu kayıt cihazları yapıyor, bu Metaverse besleyecek. Burada da bu firmaları görebiliyorsunuz. Yani ben bu listeyi incelemeyi her zaman seviyorum. Dediğim gibi Metaverse evreniyle uzaktan veya yakından alakası olan bütün halka açık firmaları görebiliyorum. Bunlara yatırım yapmam mümkün hale gelebiliyor. Böylece Metaverse evrenine yatırım yapan E T F'i ve o E T F'in altındaki şirketleri incelemiş olduk. Benim kanaatim, eğer Metaverse evrenine ilgileniyorsanız fazla risk almadan, fazla detaylarla uğraşmadan bu alanda ufak tefek yatırımlarım olsun diyorsanız bu iyi bir fon. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil, sadece kişisel gözlemimi söylüyorum. Çünkü çok da fazla riske girmeden buradaki şirketlerin hepsi zaten mevcut durumda da başarılı şirketler. Bunlar Metaverse büyürse bunlardan olumlu yararlanacak firmalar. Buna katılabilirsiniz. Ama ben daha çok risk alırım, daha hızlı fırsatların peşindeyim diyorsanız o zaman diğer pek çok vatandaşımız gibi arsa alma, coin almada bir opsiyon. Tabii şimdi aranızda Amerikan hisse senetlerine hiç yatırım yapmamış olanlar varsa ya bu iş hocam nasıl olacak, hangi platform üzerinden olacak, nereye yollayacağız parayı diyenler vardır. O konuda bir eğitimi var, Nasdaq şirkette nasıl yatırım yapılır diye. Oraya beklerim sizi. Orada bu detayları, hangi platformlar kullanılıyor, riski nasıl yönetmek gerekiyor, bütün bunları ele almaya çalışıyorum. Oraya da beklerim. Peki, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.